Arkadaşlar merhaba. Yine Ardeşen'deyiz. Böyle puslu bir havadayız. Yine istavrite geldik. Görüyorsunuz ortada istavritimiz. Balıklarımız canlı canlı. Bugün fazla bir balık yok. Az çıkıyor şu anda. Ee, fazla bir vurmuyor. Havaların böyle olmasıyla dedik balık çok olur. Ama yine de Allah bereket versin. Ee, ilerleyen saatlerde inşallah olur. Ee, balık bir üstte bir altta. Burada güzel kedilerimiz de bizi bekliyor. Küçük balıkları bize veriliyor. Ben balıkları ayıkladıktan sonra kafalarını e, arkadaşlara veriyorum. Yine çok güzel bir e, Rize. Oh, oksijen deposu. Rize Ardeşen. Yine limandayız. Fener'in oradayız. Herkese iyi avdaşlara iyi avlar diliyorum. Ne diyoruz? E, misinemize, iğnemize taş değmesin. <laughs> Bir sürü takam var burada. O yüzden bir sürü çapari böyle çöp oluyor. Ben kendim yapıyorum çaparimi. Şöyle güzel bir oltayla. Yine okuma. Bu okuyor. Diğerleri yazıyor. Şöyle tekrardan manzarayla beraber balıklarımızla şöyle avdaşlara veda ediyoruz. Başka bir zaman büyük balıklara geleceğiz. Şimdilik istavritteyiz. Hepinize iyi avlar. Ay maşallah. Dev gibi dev. Vallahi güzel balıklar ha. Boya baksana.
Ya dedim çapari doldu.
Ya çapari bozdu ya da böyle dört tane değil mi? Güzel güzel. Mustafa bir, bir kilo da vardır ya. Bir kilodan fazla vardır burada. Dolu. Balığa gelmedin. Yeni olta aldım Mustafa. Bak. Nasıl kamış da güzel.
Abi bir saate bak kaç.
Şöyle. Vallahi beşte beş, altılı altılı.
Aa, son kez atıyorum.
Buradan atıyorum ben. Şöyle fenerdeyim.
Geç kaldık ya.
Hmm. Pazar günkü <clears throat> balık avımız. Aa, bakalım. Yo, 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 yo. Maşallah şuraya bak. Nereden baksak iki buçuk kilo. Bir beş yüz gram beş yüz gram hamsi var. Hamsiler de çok güzel. Hamsiler de çok güzel. İstavritler de büyüdü. Bak şu istavritler koca koca. Ortalama büyüdü artık. Büyük istavritler var. Hepsi çok güzel. Şimdi bunları temizleyip bu akşam bir balık ızgara yapalım. Hadi herkese afiyet olsun.